Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çenene ey nazlı hilal. Kalbimin ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz döken kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tufan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim içinler aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Gel afakın sarması çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsümde bir serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanın var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerde toprak diyerek geçme tını. Düşen altındaki binlerce kefensiz yatını. Sen şehit olsun incitme yazıktır atını. Verme dünyaları, alsan cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki şu feda.
Feda.
Şu feda. Şu eda şu eda fışkıracak toprağısızsan şu eda.
Feda.
Canı cananı. Bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumu sen dünya şudur acı kemeri. Değmesin muhabbetim görsün namahrem eli.
Bu ezanlar.
Bu ezanlar şehadet ettiklerin dinin temeli.
Ebedi, ebedi yurdum.
Ruhumu sen ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Vecile bin secde eder var.
O zaman vecdile.
O zaman vecile bin secde eder var taşım. Her ceryandan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalansın şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkım yok çizmiyle. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakkı tufan milletimin istiklal.